Duruşu olan, efendim şahsiyeti olan insanlardan oluştururlar. Fakat güçlenip ayakları yer tuttuktan sonra bu liyakat ve ehliyet prensibine göre yapılan seçim yerini mutlak sadakat ve biat esasına bırakır. Ve mutlak biat, mutlak sadakat prensibine göre etraflarına daha çok her dediklerine tabii efendim, hakkı haliniz var efendim, sizin dediğiniz doğrudur, zaten sizin dediğinizin dışında da bir doğru olamaz diyen insanları doldururlar. Bu Ahmet, Mehmet falan için geçerli değil. Bizim maalesef 1,5 asır öncesine gidin. Bizim bu coğrafyamızın maalesef durumu ve kaderi budur. Bakın Sultan Abdülhamid'e bakın. Kendisini padişah yapan Mithat Paşa, Redif Paşa, Süleyman Paşa gibi Tanzimat döneminin yetiştirdiği kerli ferli insanların hepsini bozuk para gibi harcamıştır. Onların yerine yağcı, yalaka, gününü kurtarmaya çalışan, salt kendi menfaatini ön planda tutan insanları almıştır oraya. Mesela Mustafa Kemal'e bakın. Başlangıçta birlikte yola çıktığı Kazım Karabekir'den Refet Bele'ye, Ali İhsan Sabis Paşa'dan Ali Fuat Cebesoy'a, Rauf Orbay'dan Halide Edip Adıvar, Adnan Adıvar'a, Çerkez Ethem'den tutun Hüseyin Avni Ulaş'a, Mehmet Akif'ten tutun daha birçoğuna, ben size 50 tane isim sayabilirim. Bunlarla yollar ayrılmıştır ve daha sonra ki manzarayı hepimiz biliyoruz. Şimdi
Peki Sayın Bakan, bu aynı zamanda bu söylediğiniz bence keskin tarihsel bir eleştiri. Bu en ağır şekilde bugün Recep Tayyip Erdoğan döneminde de yaşanıyor der misiniz?
işte zaten onu söylüyorum. Onu söylemek için bunu söylüyorum zaten. Şimdi biz yola çıkarken ben mesela AK Parti'nin programını yazan 10 kişiden biriyim.
Hı hı.
Ve AK Parti'nin ilk grup başkan vekiliyim. AK Parti'nin ilk kültür bakanıyım ve en uzun süre Milli Eğitim Bakanlığı yapmış kişisiyim. Hasan Ali Yücel'den sonra çok partili dönemde en uzun Milli Eğitim Bakanlığı yapan kişiyim ben. Sonra 6 yıl parti sözcülüğü yaptım. Fakat başlangıçta mesela Sayın Abdullah Gül'den başlayın. Sizin bildiğiniz o gün AK Parti siyasetinde var olan, AK Parti'nin kurucuları arasında bulunan, AK Parti'nin vitrininde gördüğünüz insanlardan bir kişiyi görebiliyor musunuz?
Hayır.
Şimdi dolayısıyla bakın bu tarih tekerrür ediyor. Onun için bazıları bize şunu söylüyor. Siz biraz önce hakkı teslim eden bir şey söylediniz. İyi de kardeşim şu anda bugün itirazları yapıyorsunuz, şunları bunları söylüyorsunuz ama iş başındayken niye yapmadınız? Arkadaş ben 6 yıl parti sözcülüğü, tanıtım ve medyadan sorumlu genel başkan yardımcısıyım.
Benim için mi söylüyorsunuz bunu?
Hayır, sizin için şunu siz bir hakkı teslim ettiniz.
Ben bunu her yayınımda söyledim.
Ben de
Ben her yayınım...
şunu söylüyorum.
Ben her yayınımda bugün değil CNN'de de SkyTürk'te de bunu söyledim. Çünkü siz bana bir şey söylemiştiniz. O günkü toplantıda Saynur Tezel de vardı, Barış Bey de vardı. Siz SkyTürk'ü ziyarete geldiğinizde dediniz ki Enver Bey siz ya da daha doğrusu değerli televizyoncu arkadaşlar, bir tek koşul hariç ben her konuda size destek olacağım. O da şu: 3 muhalefete karşı bir AK Partili olmaz ama bir muhalefete karşı bir AK Partili birebir olanlara varım. Tartışma Türkiye'nin önünü açar dediniz. Ve nitekim görevde olduğunuz müddetçe birebir tartışmalara, yani bir AKP'li, bir CHP'li, bir MHP'li o zaman karşıttı, izin verdiniz ve yardımcı oldunuz. Bu hatta daha ileri gideyim, o dönemin bakanı olan Sadullah Ergin vesaire gibi isimlerde de arabuluculukta yaptınız. Ben bunu o zaman da söyledim. Türkiye'de bugün bırakın AKP'yi, CHP'de de kimseyi yayına alamıyorsunuz karşıt soru sorduğunuz zaman. O devir bitti. Açık konuşalım yani.
Şimdi Enver Bey, ben zaten sizin hakkı teslim eden sözleriniz üzerine bunu söylüyorum. Sizi eleştirmek için değil.
Ha. Ha.
Aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Ha bizi, beni veya diyelim ki Sayın Bülent Arınç'ı veya bugün özellikle iktidar partisi içerisindeki olumsuzlukları dile getiren arkadaşlarla ilgili olarak efendim o gün niye söylemediniz diye bize bir eleştiri yöneltiliyor. Ben de diyorum ki kardeşim, o gün söyleyip söylemediğimi siz nereden biliyorsunuz? Şimdi ben Bakanlar Kurulu üyesiyken bunu Bakanlar Kurulu'nda söyledim. Bana yakışan bir dil ve üslupla saygıda kusur etmeden söyledim. MKYK, MYK üyesiyken orada söyledim. Ben milletvekiliyken mecliste söyledim. Şimdi takdir edersiniz ki kim neredeyse orada konuşur. Gazeteci sayfasında konuşur, televizyoncu ekranında konuşur, öğretmen sınıfta konuşur, imam camide konuşur. Milletvekili meclis kürsüsünde konuşur, bakan Bakanlar Kurulu'nda konuşur. Şimdi ben şu anda bir siyasi partinin içerisinde faal olarak bulunan bir insan değilim. Dolayısıyla ülkem adına, Türkiye'deki hukuk sistemi adına gördüğüm eksikliği, aksaklığı, yanlışlığı bugün dile getiriyorum. Bu sefer canım bakanlık gitti konuşmaya başladınız diyenlere söylüyorum ben bunu. Ben bakanken de yapılan yanlışları söyledim.
Ha, anladım.
Genel başkan yardımcısıyken de yapılan haksızlıkları dile getirdim. Siz de şahitsiniz ki bu akreditasyon meselesini bizim bazı arkadaşlar uyguladığı halde efendim Cumhuriyet Gazetesi gelmesin, şu gelmesin. Ben hiçbir basın toplantısında bunu yapmadım. Ve dediğim gibi zaten başta olmak üzere AK Parti'ye muhalif olan bütün gazeteciler de bana yayınımıza gelir misiniz ve yayınımıza şu arkadaşı göndermek için arabulucu, aracı olur musunuz dediğiniz zaman ben üzerime düşeni yaptım. Bunu, yani bu söylediğinizi teyit etmek için söyledim.
Peki Sayın Bakan, şunu sormak istiyorum size. Bugün Erdoğan görüyoruz ki Türkiye'de daha büyük bir uzlaşı arıyor. Ama bu uzlaşıyı bence sadece oy hesapları üzerinden arıyor, fikirler üzerinden aramıyor. Örneğin sizi arasa, ya Hüseyin, Biz yeniden yeni bir sürece giriyoruz. Gel kardeşim buraya. Biz yeni bir süreç başlatacağız. Bu sürecin de bir türlü ayaklarını oturtamıyoruz. Türkiye'nin Kürt sorununu çözmeye çalışıyoruz. Sen de bölge insanısın, bu işleri de biliyorsun. Gel dese gider misiniz? Bir. İkincisi, buna izin veren bir sistem olur mu? Siz şu anda Erdoğan'la görüşüyor musunuz?
Hayır, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmüyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim Enver Bey. Benim niyetim, bugünkü benim konuşmalarım veyahut da televizyonlara çıkmam, yazmam, çizmem, demokrasi platformu çatısı altında yapılan faaliyetler bir şapka kapma gayreti değil. Bunu bütün kamuoyu şu bilsin.
Hı hı.
Bir önceki seçimde DEM Parti ve MHP hariç bütün siyasi partilerden çok ısrarlı milletvekilliği adaylığı teklifleri geldiği halde ben kesin bir dil, CHP de buna dahil, ben kesin bir dille reddettim ve dedim ki ben bu etkisiz ve yetkisiz mecliste bir etkisiz eleman olmak istemiyorum.
CHP dahil mi buna?
Çünkü ben iddia ediyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinin hiçbir döneminde bu kadar etkisiz, yetkisiz ve bu kadar sembolik ve seremonyal bir kuruluş halde gelmemişti. Dolayısıyla orada gidip bulunmamın hiçbir anlamı yok. Ben eğer bir yönetim kurulu üyeliği kapma derdinde olsam veya başka bir daha önemli bir konumda bir yer kapma derdinde olsam, iktidar partisine yaranan, onları eleştiren değil, onları göklere çıkaran bir tavır içerisinde olurum. Doğru mu? Bunu yapmadığıma göre,
Elbette. Yalnız Hüseyin Bey izin verin, şu şeyi eleştirinizi biraz daha da derinleştirmenizi istiyorum. Tamamen sizinle aynı fikirdeyim. Cumhuriyet tarihinin tek parti döneminden bile çok daha etkisiz, çok daha yetkisiz ve milletvekilini bu kadar değersiz kılan bir meclisiyle karşı karşıyayız. Bir ilave, şu anda milletvekilleri de aynı zamanda hapisteler. Mesela bu konuda da bir değerlendirme yapar mısınız? Anayasa Mahkemesi'nin kararları bile uygulanmıyor.
Tabii ki. Şimdi ben bugünkü meclisi tek partili dönemin meclisiyle mukayese etmiyorum Enver Bey. Çünkü o dönemde meclis çok daha göstermelikti. Kimse kendini aldatmasın. Kemalistler oraya dokunulduğu zaman yok şöyleydi böyleydi diyor. Geçin kardeşim, o dönemdeki meclis tamamen iki kişinin dudağı arasından çıkan bir karar ve emirle bir liste yapılıyordu. Vatandaşın önüne sunuluyordu. Menü tekti. Yani menü fixti. Ha, biz de diyorduk ki vatandaşa bak hür seçimler var. Bunlar da palavraydı. Geçelim bunları. Ben 1946'dan bu yana olan meclislerden söz ediyorum.
Hı hı.
1946'dan bu yana Türkiye Büyük Millet Meclisi hiç bu kadar etkisiz ve yetkisiz olmamıştı. Milletvekillerinin cezaevinde olmasını da doğru bulmuyorum. Bunu da zaten her çıktığım programda eleştirdim. Onun için Türkiye'nin bir silkinmeye ve kendine gelmeye ihtiyacı var. Şimdi ben zaman zaman bu eleştirilerde bulunduğum zaman AK Parti içerisinden geçmişte birlikte yol yürüdüğümüz, şimdi de çok iyi insani ilişkilerimizin bulunduğu arkadaşlar ya bana Sayın Bakan İşte bize vurmuşsun, şunu etmişsin, bunu etmişsin diyorlar. Ben onlara diyorum ki kardeşim, Mevlana diyor ki iyi bir dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Dost yüzünüze ayna tutandır. Eğer saçınız başınız dağınıksa aynaya kızma yerine saçınızı başınızı düzeltin. Bugünkü durum hoş bir durum değil. Bakın siz diyorsunuz ya biz huzur arıyoruz, barış arıyoruz, şunu bunu arıyoruz. Şimdi Türkiye'nin ana muhalefet partisi şu anda işte son seçimde birinci parti oldu. Milyonlarca üyesi olan, milyonlarca destekçisi olan bir parti. Efendim DEM Parti ile iyi olalım. DEM Parti'nin bağlı olduğu kuruluşlarla iyi olalım. Ama CHP ile kanlı bıçaklı da olsak bir mahsuru yok gibi bir anlayışı çok sakat bir anlayış olarak değerlendiriyorum. Bakın ben bunları söylediğim zaman Sayın Bakan sen CHP'li değilsin, niye CHP'yi savunuyorsun diyorlar bana. Ben o dostlara diyorum ki arkadaş tabii ki ben CHP'li değilim. CHP'yi en son savunacak olan kişi benim. Fakat benim mesela diyor.